Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte tek oynuyoruz. Tek. Yani sizin de sayarsak bayağı <laughs> oynuyoruz da. Şimdi arkadaşlar, Murder Mystery adlı, yani Murder Mystery 2 adlı bir oyundayız. Yani böyle Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş oyuna. İşte böyle delice bir oyun. Bir şey diyeceğim ben arkadaşlar, ben buna daha önceden girmiştim. Ama para kazanamıyordum. Nasıl kazanacağımı bilmiyordum. Yani öyle. Bakın 5 kere 5 tane kazanmışım ama ben nasıl para kazanacağımı bilmiyorum. Yani öğrenemedim. Video izledim, hala öğrenemedim. Yani öyle işte. Bir şey diyeceğim, bu güncellemede yani. Amma da şey be. Arkadaşlar, ben hiç murder olamadım <laughs> oyunda. Hiç murder olamadım gerçekten. Geçemiyorsun. Bozuk yapmışlar. Ondan kalmamış. Oraya geçme şeyinden kalmamış. Bal kabağı, pumpkin, pumpkin. Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Abicim, abicim. Ne istiyorsun? Ne? Mr. Book, White Emerald. Ha. Claim. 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 Shop. Dur bekle, inventory. Pet. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ya gerçekten ben yine bir olamadım. Bak paraları toplayacağım ben. Çocukların düştüğünü sandım ben. Bak bu paraları toplayalım. Sonra. Ya bak bir şey diyeceğim. Sonra beni öldürüyorlar. Şimdi of. Amma da bilgisayara. Bak sensin değil mi? Bak küçük o kız. Galiba. Bak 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 bak, gelme abi. Ya bak kovalıyorlar beni. Ya kovalamayın, ben değilim. İnanmıyor musunuz? Ya bak bir şey diyeceğim. Şerif var ya, şerif bak böyle yanlış vurabiliyor.
Yani o da. Bak bak bak. Şerife güvenirim ben. Ne olmuş çocuğa? Çocuk öyle kalmış. Ya beni öldürmeyin abi. Kaçıyorum ben. Ya gelmeyin abicim. Abicim bak öldürüyorsun. Sözüm bitmedi. Ve canım çok sıkıldı be. Bak direkt geliyorlar, tamam mı? Lak öldürüyorlar. Da yani daha şey yapacağız yani. Öf be, çok canım sıkıldı abicim. Mesaj geldi, gelen sürprizi. Yapmadıysan çok şanslısın. Arkadaşlar bir tane daha oynayacağım, sonra çıkacağım. Hadi artık. Ya bir oynayamıyorsunuz ha güzel. Ya bir şey diyeceğim. Gerçekten hemen öldürüyorlar. Bir de para kasmanın, ben para kasamıyorum yani. Ya bunlar nasıl kazanacak? Nasıl kazanacak? Bilmiyorum ben. 17 bu 7 TL shop bölümüne geldiğimizde hemen olmuyor ki böyle. Olmuyor, bir dakika. Heh. Murder murder yaşasın. Murder murder. Murder'ım yaşasın.
Görsün sen. Heh, kaçalım kaçalım kaçalım, propaganda propaganda. Heh. Görsünüz siz. Bu ne lan? Çiçeğe girmişler. Abicim gelin lan. Ya ama süre bitecek, süre bitecek. Of ya.
Hala kazanamadık mı biz? Para nasıl kazanacağız? Yani gerçekten. Ha, 1 TL yaşasın. Ben neydim? Aa, murder. Murder. Üst üste murder olmak çok zordu. Arkadaşlar gerçekten. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Kafam dönüyor. Heh. Innocent'im. Arkadaşlar çok güzel para kazanmayı da öğrendik. Yaşasın bebe. Bak ben innocent'im. Innocent'im ha bak. Ama iki kere üst üste murder oldum. Dünyanın en iyi şeyi. Ne oldu? Gerçekten ne oldu ben anlamadım. Ne istiyorum? Oh, bayağı istiyorum. Ama power.
Bunlar bak bu kızlar pro olmaya başladı bu Roblox'ta. Aaron Pop'in dediği gibi. Gerçekten pro olmaya başladı. Pro olmaya başladılar ha. Oo. Geri dön, dön geri. Loading map. Map diyor. Hadi bak murder bir daha, bir daha, bir daha, bir daha ne olur. Ya yine mi innocent ya? Hem ben bu haritayı sevmiyorum ha. Hayır, dışarıda çıkamıyoruz. Bak ya sülalecek geliyorsunuz, bak korkuyorum ha. Biriniz çıkacaksınız. Bak biriniz çıkacaksınız ha. Ben biliyorum bu kızlardan çık. Ha? Siz kızlardan kaçın. Erkekler suçlu değil.
Kemal getir annem, kim o?
Arkadaşlar özür dilerim. Teyzem aradı da. Kim?
Kimse gelmeyecek ya. Fatma anne bana yufka göndermiş de.
O kız.
Onu sarıp kaldıracağım.
Arkadaşlar
Siz ne yapıyorsunuz?
işte özür dilerim. Ama o Victor, Victor, yes. Boom. Chilling, chilling bakalım.
Gelmemiş olabilir kendine.
Bakalım. Aha. Ya kulaklığını da kocaman yapmış ha. Koca kulaklı yalan. Ha ha.
Neyse, ben müsait olursa ararım.
Harita seçmeye gidelim.
En az korkuncu.
Tamam, hadi bay bay.
Galiba bu. Herkes buna geldi.
Şey İpek.
Yani herkes buna geldi ya. Oo, hattıra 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 stop das çıkarız çıkarız. Hadi artık. Hadi hadi. Hadi hadi bakalım bakalım bakalım. Hadi hadi. Ne çıkacağım? Hadi ben. <gasps>
Sen bana yardım etmeyecek miydin? Nereye gittin?
Murder'ım. Arkadaşlar bir video içinde 3 kere murder oldum. 3 kere murder.
İpek.
Allah rahmet eylesin.
İpek.
Bak şimdi bak bak kaçıyorlar ya sonra. Gel lan buraya.
Bilemem sen.
Anne bunu boyamla boyayayım mı?
Ama şöyle. Bozulursa üzülmesi yok.
Buralar neden kopmuş?
Nerelere mi? Nereye?
Ne alayım şuraya?
Hı?
Hepsini aldım şuraya.
Ne yapayım ben?
Otomatik öldürüyor ki yanına gittiğimizde zaten. Bir sürü para al. Şeker. Ama para olur. Para ama şekere dönüşmüş. Ya neredesiniz abicim? Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Geri kaçıyor çocuk. Gel lan buraya.
Bu buraya.
Ben murder olduğumda benden kaçın. Öleceksiniz belki.
Çıkartabiliyor muyum biraz ama?
Gel lan buraya. Aga. Aga ne oldu? Neyse 2 kişi kalmıştı son. Propanda.
Anne sana buradan kadınlara göre olan bir şey
Ne yaptım gördünüz mü ben? Ben yandım. Neredeyse.
Ne oldu?
Siz de güzel oynadınız ha.
Ben de orada oyun hamurumu oynuyorum.
35 yaz gönder.
Orada.
Sen. Arkadaşlar bakın. Böyle kazanılıyor. Yani siz de böyle yapın.
Tahta. Yok ya tak.
Tamam mı? Böyle çok işinize yarayacak. Hadi bir kere daha. Hadi hadi sizin için bak, sizin için. Nasıl seçtiniz siz? Hiç kimse seçmemiş.
Artık zıplamak yok ya takta. Artık zıplamak yok ya tak.
Hadi murder murder bir daha. Aa, innocent'im. Neyse. Neyse. Bir videoda da vallahi bayağı murder olduk. Murder olmak çok eğlenceli.
Bana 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 bana.
Geliyorsun tah öldürüyor.
Mi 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 mi
Bir de bunu babamla oynarsak ya da başka biriyle.
Tüh yes. Tüh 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 tüh. Bo. Bam bam bam. Mi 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 mi.
Sen misin diye.
Böyle konuşuruz. Tabii burada bir şey var hocam. Bir hani problem, ben için problem değil olarak söylüyorum. Okuyor. Yani İslam'ın ilk emri olan okuyu birkaç değiştiremiyorsun. Kendi eksikliğimiz olabilir, bozduğumuz olabilir. Evet, böyle bir sıkıntımız var hocam, değil mi? Şimdi hani şöyle söylerler, nefse o kadar azgın amaç onu peygamberle
Ne oldu? Hı? Üf ya.
Peygamber gerekliydi. O kadar azgınlaşmışlar.
Neyse.
Müslümanlar da
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.
ikra oldu.
Bir dakika.
Yani dinlerin ilk emri ikra olması tesadüfi değil tabii. Dolayısıyla okumayan bir nesil, ancak şu da var. Hakkıyla dinlenilen sohbetlerde ciddi şekilde not alınıyorsa, ders alınıyorsa ve üstüne üstüne geçin yorumlar konuyorsa o da okuma yerine daha da etkileyici.
Yaşasın. Hey. Yaşasın papa. Yaşasın papa.
Sohbetten
Bab bab bam bam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Gıcıktı bayağı.
Mama.
Ay diyor bana. Hadi görüşürüz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.